Kerimcan Durmaz vakasıyla sürecek programımız. Kerimcan Durmaz Samsun'da saldırıya uğradıktan sonra eşcinsellik tartışması başladı. Çünkü o da bir eşcinseldi. Eşcinsel DJ diye nam saldı zaten. Şimdi kavga büyüyor manşetini <laughs> atmış arkadaşlarımız. Kerimcan Durmaz'ın o kankası olarak yine bilinen Caner Çalışır sol tarafında görüyorsunuz. Onun açıklaması var. Onu da yayınlayacağız. Ama öncesinde... Kerimcan durmazın. Bir ara sen küçüldün büyüdün. Ben bir bayağı. Evet. Canlı yayında olabiliyor böyle şeyler. Kerimcan durmazın kendi cinsel kimliğine dair yayınladığı bir video var. Bana ne? E, sana ne kardeşim diyor. Yani onu kabul etmeyenlere. Ha. Onu öyle kabul etmeyenlere sana ne diyor? Devamında hakaretler de var. O kabul etmeyen kesime o videoyu bir izleyelim bakalım. E, çünkü bir dökülmüş yani. Orada Kerimcan Durmaz adlı kişi dökülmüş. Madem bu tartışmalar başladı, bir kulak verelim bakalım. Kerimcan Durmaz ne diyor? Evet, Çok büyük bir tartışma da başladı. Kerimcan da bu açıklamayı yapmıştı aslında bu Zamanla. saldırıya uğradıktan sonra değil, kısa süre önce yaptığı hmm. bir açıklama. E, ama üstüne geldi diyelim. İsabet oldu. İsabet oldu. E, hani nihayetinde eee Tabii ki de e, bize burada çok ciddi eleştirdik hem Kerimcan'ı hem e, işte etrafındakileri hem de onu kullananları çok ciddi eleştirdik başından beri e, değil çok mi? Çok da o yani. kullan eleştirdik. Ay, şimdi şimdi o da diyor ki kardeşim sen e, senin de çocuğun olacak diyor. Doğru. Bir dikkatli düşün diyor, dikkatli ol diyor konuşurken dikkat et diyor. Ben diyor beş vakit namaz kılıyorum diyor nereden biliyorsun diyor mesela. Doğru. Bu bu, bu da enteresan bir şey mesela. Yani bunu bilemeyiz doğru söylüyor. Bilemeyiz. o bilir. Ama e, şimdi hemen ne, nasıl değerlendiriyorsun şimdi, sen şu çok, konuşmayı? E, çok bıçak sırtı bir konu. Arada hakaretler de var e, tabii. Hakaret hiçbir zaman e, yanında olamayacağımız bir şey. Bakın burada e, bunu söylemek doğru değil ama burada bunu izlerken stüdyoda bile ikiye ayrıldılar. Bak Birisi Doğru diyor birisi yanlış e, Kameraman diyor. arkadaşlarımız evet, e, öyle dedi, evladım bir, olacağına olmasın dedi. Hiç olmasın dedi. dedi bir tanesi. Bir bir tanesi dedi ki büyük konuşma bilemezsin dedi falan. Hmm. Yani e, aslında büyük konuşma kısmına katılıyorum. Çünkü büyük konuşmaması gereken bir şey ama biz burada e, her zaman şunu söyledik. Ce, e, Kerim Can Durmaz'ın cinsel tercihi ve yaşam tarzı hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Hiçbirimiz de yanında ya da arkasında ya da sağında sonunda durmuyoruz. Bize ne? Bana ne? Ama... Sen bunu televizyonlarda bizim karşımıza diretirsen insanlara inanılmaz bir sorumluluk alırsın insanlar üzerinde demiştim. Ve o omuzuna çok ağırlık yapar ve sonra birinci haftadan sonra onu televizyonlardan gönderirsin. O da ekmek parası, o da kötü bir şey mesela. E bunu yaptığın zaman şu kendi sosyal medyasından çıktıktan sonra artık hepimize sorumlusun sen Kerimcan. Seni sosyal medyan. Takip eder, etmez. Aynen o onların sorumluluğunda. Hayır, Ama sen de. televizyona çıkmayı bir tercih de. edersen... Yanlışı Bak şey oldu yaptın. Diyeceğim. Burada problem şu. İnsanların gözüne gözüne soktular. Hı hı. İnsanların gözüne gözüne soktular. İşte. O Bak, çanağı kabul etmeyecekti. O kadar, kadar pohpohladılar ki o da şımardı. Çok haklı. Bu çünkü, doğal bir süreç. Şımardı. Çünkü görmedi yani. Şımardı. Şey. Evet. Anormal anormal videolar yayınlamaya başladı o ve arkadaşları. Ve o videolardan biri de onun askere gideceği yönünde haberler çıkınca... Biliyorsun bir isim benzerliğiymiş. Bir celp kağıdı dolaştı sosyal medyada. Kerimcan Durmaz ismi. Kerimcan Durmaz isim hmm. benzerliğiymiş. Sonradan ortaya çıktı. O araya mesela bir video yayınladı. E öyle laflar etti ki o videoda. Var mı? E Var tabii. Neyse. Var onu da yayınlayacağız şimdi. E ondan sonra niye böyle oluyor? Niye Samsun'daki olay oluyor oluyor'ya getiriyorlar? Hmm. Önce bir... Ee, hani söyleyene değil, söylettirene bakacaksın derler ya. Öyle bir atasözümüz var. Hmm. Söyleyene değil, söyletene. Peki şunu biliyor musun? Kerimcan'ın vücudunda bir dövme var ve şöyle yazıyor. Ben, ben bilmem Kerimcan'ın vücudum nereden. Benden yani? nefret edenler beni en çok şöhrete götüreceklerdir diye. Sanırım bu mantıkta yaşadığı için bu gideri de yapmış. Ama öyle bir Türkiye maalesef yok. Ben şimdi Kerimcan'a bunu söylemek zorundayım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kerimcan durmaz. Eğer bir sosyal medya fenomeni ya da efsanesi ise... Kerimcan Durmaz e, bitmek üzere. Maalesef. Bitmek üzere. Özellikle bakın lazım o videoyu şimdi ekrana getireceğiz. Maalesef. O pohpohlamanın bir kısım medyanın yaptığı o pohpohlamanın sonucunda çıkıp askerlikle alakalı bana suite oda verirlerse giderim askere. O çok kalabalık ben orada yatamam. E, i̇şte komutanım e, vur bana vur bana bir şeyler bir şeyler daha diyor. Bu lafları kardeşim bu ne cüret. Ha O cüreti ona işte o bir kısım medya veriyor. Hı hı. Verdiriyor yani. Tabii başka bir yerde o zemini bulmasa yapar mı? Her gün magazin programlarında pohpohlanıyor. Her gün. Onu bir tek başından beri eleştiren program bu program. Ben söyleyeyim. Ki benim tanıdığım olmasına rağmen. Senin de arkadaşın. Evet. Ona rağmen. Düşün. Sen ona rağmen hani şeydesin zor bir durumdasın. Tabii. Ama burada biz... Doğru. Her zaman ortadan konuşuyorum. Şimdi e, o yapayım. askerlikle alakalı videosu bak cüretin ne boyuta ulaştığını göstermek açısından yayınlayacağız. Bakalım. Evet, o videoda gelsin. Evet, şimdi bak o nerelere gidiyor hadise gördün mü? Bu artık e, deforme. Bu çok e, buzulma hareketleri. Yani bu bu bizim en yani Kerimcan. Bu bizim en Hassas her şeyin manevi işte her yerimiz. Her haberleri gelirken ya bunu düşünemiyor musun kardeşim? İşte bu bizim o. çok manevi bir yerimiz. Ben benim erkek kardeşim 20 yaşını doldurduğu gün teslim oldu. 15 ay boyunca askerlik yaptı. Biz evde yemek yemedik. Onunla beraber nöbet tuttuk. Ben bir tanesiyim bu ailelerden. Böyle kaç tane aile var biliyor musun? Hele evladı gelmeyenler. Ya bu çok bozulmuş, bu çok deforme olmuş bir hareket. Bunun hiç affı yok. Biz bunu zaten dün gördük öyle nasıl olur falan dedik. Bir baktık devamında neler neler olmuş. E, bunu gören e, ve bu çocuk... askere giden birisi sinirlenmez mi? Benim kardeşim bu da çok sinirlenir mesela. Şimdi bu Kimin çocuk nasıl sorar. bu hale geliyor ama? İşte o dediğimiz i̇şte şekilde. Popohlama. Bak bir tane ne oldum olmuş Bir tane yani. köşe yazarı şöyle bir şey yazmış. E işte varoştan gelirsen sana da dünyanın parasını kazandırırlar ve pohpohlarlarsa sen de böyle bizim ağzımıza edersin. O kim demiş onu? birisi yazmış. İnan hatırlamıyorum. Sosyal medyada gördüm. Yani. Evet. Yani Buna benzer şeyleri. Bakma da varoş maroş da yani kendisi de e, Ha, bilmiyoruz e, kim yazdığını yani da. O... Şimdi bu, haddini bilsin yani bu... varoştan varoş maroş. Bu varoş ben kelimesini... de varoştan geldim. Bilmiyorum. Ben de varoştan geldim orta i̇şte... direk ailenin çocuğuyum bak, abi. Ama o Benim zaman işte babam bak... komünist sabun fabrikasında çalışıyordu. İnsanların ağzına bu lafı ama yani, vermedin değil mi? Yani varoştan geliyor da şimdi hani Elit gay olunca iyi mi oluyor yani? Zenginin çocuğu gay olsaydı güzel mi olacaktı? Ben bilmiyorum. Yani. O köşe, ben yazdığım oku, okuduğu konuşsun. yazıyı şey söylüyorum bilmiyorum. size. Böyle bilmiyorum. bir durum var ama sen insanlara bu çanağı sen tutuyorsun. Bu insanlara bu yazıyı sen malzeme yapıyorsun. Yapmamak lazım. Çok büyük bir dejenere var. Çok büyük bir deforme var burada. Evet. Bir ne oldum delisi olma durumu var. Arkasından da ne oldu? İşte Gerçekten Samsun'daki hadise yaşandı ki Kerimcan Durmaz'a saldıranlar ee, gayet kendilerinden emin. Yine başları dik bir şekilde o karakoldan çıkarken gördük onları. Etraftan da desteği almışlardı. Hı, ne Akıbeti ne onların? Efendim. Ne durumdalar şu an? Onlar şu an e, göz Tutuklandı altında. Halen ha göz gibi. altında. Yok ya çıkardılar? Çıkardılar mı? Serbest, Serbest mi? Serbest mi? Olabilir. Evet, işte bakın şu an e, onlar da tek gözü canavara işaret ediyorlardı. O evet. iluminatinin tek gözünden bahsettiğini Nihat, sen burada dün söyledin. Evet. Ee, ne diyorsun şimdi bu ince bir mesele bıçak sırtı ama böyle bir tartışma böyle bir gerçeklik de var senin düşüncen ne mesela Kerimcan ben 5 vakit namaz kılıyorum sen nereden bileceksin diyor Nihat yani sen benim gerçek hissiyatımı inancımı ya bir kere ben şunu söyleyeyim yaşamımı söyleyeyim. nereden Acık, bilirsin diyor şunu söyleyeyim ben bu Kerimcan konusunu konuşmaktan bıktım bir kere onu söyleyeyim yani Bir to ne topluma faydası var ne millete faydası var ne de bize faydası var ya ama yapım ekibine e, saygı duyduğum için önümüze gelmiş. Konuşmak zorundayız. Yok konuşalım mı? Faydası Ay, şöyle yani var. Yani faydası, Hayır çünkü, şimdi, bak abi, şimdi Rütük de devreye girdi ya vesaire. Abi, Rütük devreye giriyor da Rütük de işte neyse o, oraya da fazla girmeyeyim. Çünkü orada da çok Rütük. Rütük sanki Rütük de bu ülkenin en büyük sorunuymuş. Rütük de bir yere kadar müdahale edebiliyor. Ondan sonra da Rütük de hayırdır şeriat mı geliyor tantanalarına. Belki de şey, pas vermek istemiyor da olabilir. Yani. Abi bir kere kınadığın kınadığını yaşamazsan yaşamadan ölmezsin diyor. Hmm. Yani kimseyi kınam abi. Benim bir bir dostum vardı. Abisi içkiciydi. Gelip gelip onu onu şikayet ediyordu bana. Abim yine içmiş. Lanet gelsin. Bıktım onun içkisinden. Kav her gün kavga ediyordu ve her gün abisiyle kavgasını gelip bana anlatıyordu. Hı hmm. hı. Ondan sonra ben de ona ya yapma kardeşim, yapma kardeşim, yapma kardeşim, kınama, boş ver. Allah ıslah etsin de, yardımcı nasıl oluruz vesaire. Onları söyleyelim, onları konuşalım derken, abi gün geldi. Bu abartısız, riyasız anlatıyorum bunu, şerefimle temin ederim. Arkadaşım izliyorsa ki muhtemelen izliyordur. Gün geldi, zaman geldi. O abisi tövbe etti, umreye gitti, hacca gitti. Bizimki içmeye başladı. Terse döndü iş yani. Terse döndü. Evliydi karısını aldatmalara başladı. Dost hayatı yaşamalara başladı. İçkiler vesaire ve ben onunla arkadaşlığımı bitirdim. Kınadığını yaşamadan, o kınadığını yaşamadan kına ölmez. Ben kimseyi kınamam kardeşim. Allah muhafaza. Bizim de yeğenlerimiz var, çocuklarımız var. İnsanlar kendilerini kendi özellerinde bir şeylerinde yaşayabilir. İnsanların tercih haklarıdır. Eğer dinen bakarsan zaten hocalarım hepsi bunu söylüyor yani. Biz biraz daha burada yorumları din temelinde yapıyoruz. Ben de evliya falan da değilim yani. Ben de günahkar Allah'ın ahmak bir kuluyum. Allah beni affetsin. Çok da çok günahkarım yani. Allah bizi de affetsin. Ama din daha böyle birleştirici olduğu için o yüzden o temelde e, konuşuyoruz. Bu eleştirilmesi gereken zaten. Yani bak burada, orada az sonra da sormuştuk. Suçlu bu çocuk mu? Bu çocuğu bu hale getiren medya mı? Bir kısım medya mı? Medya dedik mı? işte. Yani onu o, soru o aslında. Önce sosyal medya. Yoksa öyle çok insan var. Ya ama Abicim e, tamam da... Gizli saklı bak yaşıyorlar. Bak şimdi, bak şimdi eğer bir bir şeyi ortaya koyacaksak gizli saklı yaşayan da bir şey yok abi. <laughs> onu Empoze diyorum. etmek başka bak. Heh. <laughs> Empoze etmek. Lut kavmini ah, meşrulaştırmak, normalleştirmek. Tartışma o işte zaten. Tamam mı? Normalleştirmek. Ama yani sen bu... Kerimcan ve onun gibileri sen televizyona çıkarır, normalleştirirsen normalmiş gibi görünür. Ama normal değil. Değil. Normal değil kardeş. Onlar bir da sürü, farkında. Ya farkında. bir sürü çoluk ya keşke mesela çoluğa çocuğa bu televizyonu, Instagram'ı, YouTube'u, Twitter'ı YouTube bilmem ne, Facebook'u öğretene kadar biraz da helalle haramlı öğretseydik. Hakla batılı öğretseydik. Keşke öğretebilsek yani. Öğretmiyorsun ki abi. Anne baba ayrı Facebook'ta bilmem nereye giriyor. Çocuk ayrı bilmem nereden nereye giriyor? Çocuklar gizli gizli bunlara çeki ki, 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 gülüyorlar. Hı hı. Mesela meşrulaştırma meselesi. Pompei kavmini açsınlar okusunlar işte. Pompei sadece Lut kavmi de değil. Sadece Lutu biliniyor. Her hocalar Lut'u anlatıyor da bir de Pompei'yi de anlatsınlar hocalar. Evet. Pompei kavmi de böyle. oraya mı gidiyor? Yani bu oraya ya, mı götürür diyorsun? Ya o meşrulaştırır. Meşru değil. Allahu Teala Kadına benzeyen erkek erkeğe benzeyen kadını lanetlemiş. Bu Allah'a Allah'ın sözüne söz olur mu abi? Kur'an-ı Kerim'de de var değil mi? Yani Ya Lut var abiciğim. Bunun gibi birçok kavmi lanetlemiş Kur'an-ı Kerim'de var. Lut kavmini anlatıyor, Pompei'yi anlatıyor. Hmm. Açın Google'a Pompei'leri yazın, Pompei. O çığlık sesi geldi. Onlar evet. kendilerini çok güçlü görüyorlardı o zaman İtalya, Roma o zamanı. Hmm. Yani Allah Teala bir de onlara mimari falan da vermiş yani ilk gemiyi yapıyorlar vesaire bilmem ne yani çok da zenginler artık sapıtıyorlar. Sapıtıyorlar geliyorlar ya diyorlar ee, hatta o tiyatrolar var ya amfiteyatrolar aslanlar maslanlar var ya hangi filmdi aslanların önüne adamları atıyor adamlar vuruyor neydi o film ya? Şey da çok izlendi. Gladiator diyorsun. Gladiator bravo. Ee, o yarışma programından görüntüleri de var arkadaşlar. Çok sayıda görüntü hazırlanıyor. Siz birkaçını kullanıyorsunuz. O gladiator, o gladiator de ne biliyor musun o amfiler? O zaman tiyatrolar. O zaman inanan insanların aç aslanların önüne atıyorlarmış. Hadi bakalım senin Allah'ın gelsin de seni bizim elimizden kurtarsın diyorlarmış. Amfi tiyatrolar. Tiyatroların da kuruluş amacı o, aç aslanların önüne atıyorlarmış. Şimdi sen sonraki işte sonu helak edildi. Şimdi meşrulaştırma başka bir şey. Biz meşrulaştırmaya ben sonuna kadar karşıyım. Ha diyeceksin ki ya Türkiye Cumhuriyeti işte diyelim 100 yıllık bir cumhuriyet. 7 kişilik faturayı bu çocuğa mı ödeteceğiz? Yok öyle bir Dön şey. Dön bak abi uysuz virjinler var abi. Hı -hı. Yani ne oluyor? Uysuz virjinlerinden tut bilmem neler neler var yani. O bir, bir dönem her sabah Ya abiciğim ya neyse yani şimdi Hı -hı. yani böyle bir kartel zihniyeti var benim demek istediğim o bu sadece bugünün meselesi değil. Yani bugün Ay evlilik programı bize bunu dayatıyorlar. Hayır. Dün daha kötülerine dayattılar. Allah şükürler olsun. Bugün biraz daha kötünün iyisiz. ...şimdi o yiğidi öldür hakkını yeme yani... Evet. ...yiğidi öldür hakkını yeme... ...yani git böyle geçmişe gider bakarsan... ...bu ülkede kimlere paşalar maşa dendiğini... ...vesaire vesaire biliyoruz yani... Hı. ...sanatı tartışılmaz mesela... Ama... ...ya sanat tartışı, sanatı ...biz kimsenin sanatını tartışmıyoruz abicim... ...sanat ayrı bir şey... Hı. ...ama Kerimcan'ın sanatı da yok... ...Kerimcan'da bir de öyle bir durum var yani... Ha, ...anladın mı yani... ...geçmişte de vardı abi... ...bunları bize topluma dayattılar... ...meşrulaştırdılar... ...meşrulaştırma çabası içine girdiler... Bu da o şeyin devamı son son ne diyorlar işte son hani artık Hı, alka, zincirin hani son O zincirin son halkası yani. Hmm. Evet. Zaten söyledi tek şey var ben insanları eğlendim. Yani diyeyim biraz diyeyim. televizyon programları televizyon sahiplerinin şunu düşünmesi lazım. Ya bizim de çocuğumuz var. Ben kendi çocuğuma e, empoze etmek istemediğimi başkasının çocuğuna niye edeyim demek suretiyle Bravo, bunu düşünmek biraz daha vicdanlı davranması lazım. Evet. Çocuk gitsinler bunlar DJ'lik yapsınlar. Para Kim kazansınlar. Şey Neyse de bunlar da iş yapacak. Para kazanacak. Bir arz meselesi. Biçlere gitsinler. Çalışsınlar abi. Ekmek kazansınlar. Birileri istiyorsa gitsinler. Ama televizyon vesaire bilmem ne bunlar Sıkıntılı iş. Evet, birkaç sıkıntılı. gündür snap de atmıyormuş. Öyle yazdılar. ya Sanırım e, yurt dışına kaçacağı yurt dışına, çıkacağı iddiası vardı. Yani yalanlandı falan filan. gidecek falan dediler. Onu da yalanladı. Caner'den bir açıklama geldi kankasından. Hı hı hı. Hayatımızı yaşayamıyoruz istediğimiz gibi falan. Evet o da e, eşinsel olarak e, yaşadıkları sıkıntıyı anlatmıştı.